Tartışılan suç duyurusuna dair detayları öğrendik Flash TV ekranlarında. Şimdi bir diğer konuğumuz bizlerle Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal. Hoş geldiniz Gültekin Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Gizem Hanım, Hakan Bey, hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet, sesinizi biraz açarlarsa buradan.
Evet, ses için evet.
Sevgili Gültekin Uysal, yani yoğun bir hafta geçirdin.
Evet, siyasetin gündemi yoğun.
Evet, şimdi sesiniz geliyor.
Benim sesim geliyor galiba.
Evet, şu anda bir sıkıntı yok.
İnşallah daha gür çıkar ileride.
Evet.
Sesinizi seviyoruz. Genç ve dinamik bir ses olarak, yükselen bir ses olarak.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet, yoğun bir hafta geçirdiniz. Hakan Bey'in de söylediği gibi yani istişareler devam etti, ziyaretler devam etti. En son işte Meral Akşener'le İYİ Parti lideriyle bir görüşme gerçekleştirdiniz. Biz de takipteydik. O görüşmeleri hem takip ettik hem haberleştirdik. O görüşmeye dair isterseniz detaylarla bir başlayalım.
Evet, o görüşmede biraz bu Tayyip Bey'in kovalama, yani arkanızdan kovalarız lafı ortaya çıktı.
Neler konuşuldu yani?
İlk önce onu konuşalım isterseniz. Daha sonra Bahçeli, Erdoğan ve sizin görüşmenize geliriz.
Evet. Evet.
Oradaki ortak açıklamada da ortaya çıktı. Çok enteresan. Bu kovalama muhabbeti biraz irrite edici geldi. Sizin belki gündeminiz bambaşkaydı Meral Hanım'la ama bir anda o basın toplantısında da damgayı vurdu. Ve temaslar da sürekli sürüyor. Yani ne diyor? Öncelikle o kovalama işine ne diyorsunuz? Önümüze sokağa çıkmayın, kovalarız, ederiz.
Hakan Bey, tabii Türkiye'nin geldiği yeri turnusol testi olacak bir söz. Maalesef bir parti devletine dönüşmüş. Partiyle, ülkeyle, devletle, milletle kendisini aynıleştirdiğini iddia eden bir siyasi akıl ve kadro var karşıda. Ve buraya yönelik herhangi bir eleştiriyi de adeta hükümeti yıkmak, devleti yıkmakla eşdeğer bir konuma getirilmiş ki eşitledikleri 15 Temmuz örneği üzerinden ifade ettikleri anlamlandırmada böyle bir denk getirme. O açıdan açık yürekli ifade ediyorum. Yani bugün sokaklara insanlar çıksın diye bir çağrımız yok ama memlekette bu kadar zam varken, ekonomik alt üst oluş yaşanırken, pek çok sahada iktidarın bilerek ve isteyerek yaptığı milletin aleyhine hükümler üretecek, fatura çıkaracak hatalar varken insanlar buna itiraz etmesin, protesto etmesin diyemezsiniz.
Hı hı.
Anayasaca temel hak ve hürriyetleri teminat altına alınmıştır. İnsanlarımız sokağa da çıkar, bu haklarını da kimsenin izin almadan kullanır. Tabii burada alışa geldiğimiz hani son ekonomi programı diye ortaya konulan programı ben biraz naslı, talimatlı ve sopalı ekonomi programı diyorum.
Naslı, sopalı.
Naslı, talimatlı ve sopalı bir ekonomi programı.
Bir de kovalamacı eklendi.
Velhasıl bir başka ifade etmemizden, yani talimatlı kısmı ile ilgili bilgi de vermek isterim ayrıca. Böyle bir iklimde mutlak hakikatin yegane temsilcisi kendileri, hiçbir şekilde hatadan, günahtan, yanlıştan, kusurdan münezzeh bir kişi ve kadro olarak kendilerini görüyorlar. Bu noktada da toplumsal tepkileri caydırmak adına, yıldırmak adına böyle bir dil benimsiyorlar. Elbette bunu ifade ederken zaman zaman sosyal medyada rastlıyoruz. Tabii bu Türkiye'nin 15 Temmuz FETÖ darbe teşebbüsü sonrası yaşadığı süreç, yurt dışına kaçmış bir takım FETÖ örgütünün mensupları, Türkiye'de bir takım kendilerine göre iktidara muhalefet ediyoruz diyerek zaman zaman çağrıları var. Meşruiyetini yitirmiş bu seslere Türk toplumunda meşru itirazlar olan hiçbir kimse, grup, zümre, siyasi parti zaten kulak vermez. O açıdan iktidarın özellikle Gezi olayları sonrası zihninde bir büyük travma var. Acaba tekrar böyle bir hadise vuku bulur, kitleler, milyonlar, yüz binler sokaklara, meydanlara çıkar mı diye bir endişe görüyorum ben.
Galiba şu, bir de şimdi Kazakistan sendromu oluştu. Zamlar, zamlar, zamlar. Arkadaşlar görüntüleri verirse çok sıcak görüntüler de yaşanıyor. Biz bunun adına biraz yani güncellik açısından Kazakistan sendromu da diyebiliriz. Gezi direnişinden bu yana bir sendrom oluşmuştu. Halbuki muhalefetin hiç öyle bir milleti sokağa dökme gibi bir tavrı yok. Gezi'de bile asla yoktu. Kendinden gelişen bir olaydı. İçinden yaşayan biri olarak biliyorum. Biraz da bu Kazakistan sendromu diyelim mi?
Tabii denk düşmesi dolayısıyla emsal teşkil eder düşüncesiyle iktidarın elbette bir korkusu var. Siz de ifade ettiniz. Muhalefet partileri azami sorumluluk duygusuyla ülkede olan biten meselelere yaklaşmaya gayret gösteriyor. Başta ana muhalefet lideri Sayın Kılıçdaroğlu olmak üzere İYİ Parti lideri Sayın Akşener dün beraber basın toplantısında da ifade etti. Ama iktidarın şöyle bir stratejisi var çok uzun süredir. Yargı nasıl olsa artık bu parti devletinin şubesi haline gelmiş, kolluk gücü elimizde. Kontrollü bir şekilde sokağa düşsün, bunları kriminalize edelim. Bu terör örgütünün, bu sol marjinal veyahut da FETÖ örgütünün mensupları diyelim, kamuoyundaki algıyı bertaraf edelim. Böyle bir niyet ve düşünce var. Kimsenin sokaklara çıkıp çok uzun süredir, siz Ankara gazetecisisiniz, yani Sakarya Caddesi'nde, Yüksel'de Protestolara bile artık rastlamıyoruz. Yani İstiklal Caddesi'nde bir heykel vardı.
Evet. Ben aslında biraz da görüşmeye de...
Heykeli bile etrafını neredeyse heykeli karantinaya aldınız. Orada bir protestoya bile imkan vermediniz. Böyle bir imkan yok.
Evet, ben görüşmeye de geri dönmek istiyorum Gültekin Bey izninizle. Yani Meral Akşener'e niye gittiniz? İYİ Parti'yi niye ziyaret ettiniz? Biraz açar mısınız?
Biz çok uzun süredir karşılıklı olarak elbette Türkiye'nin son bir, bir buçuk aylık bu ekonomideki alt üst oluşla beraber farklı farklı değerlendirmeler yapmaya ihtiyacımız var. Türkiye'de 16 Nisan referandumunun değiştirdiği bir siyasi iklim var ve burada tüm siyasi partiler ortak fikre, ortak paydalara ihtiyacı var, ortak tavır alanları inşa etmeye ihtiyacı var. Bunun örneklerini 16 Nisan referandum sürecinden itibaren Türkiye'de muhalefet partileri olarak bir araya gelme, Türkiye'nin derinden bir nefes alabilmesi için imkanlar aranıyor.
Evet.
2018 seçimlerinde Millet İttifakı olarak ortaya çıktı ve o gündür bugündür karşılıklı bir takım ziyaretler yapıyoruz. Hem böyle bir değerlendirme ihtiyacı içerisinde yakın zamanda Sayın Kılıçdaroğlu'na, Sayın Davutoğlu'na bir ziyaret yaptık. Sayın Akşener'in de programı bu hafta müsaitti. Onunla da kendileriyle de bu hafta görüştük. Elbette gündem Türkiye'nin önündeki en kritik seçimidir. Önümüzde gerçekleşecek seçim. Özellikle uzun yıllar iktidar olmuş siyasi partilerin değişimleri zordur. Çünkü oturdukları koltukları mülkiyetleri haline getirerek demokratik bir dönüşümün alternatif maliyetini azami noktaya çıkarmak gibi bir niyet ve gayret var. O açıdan Türkiye'de zaten çok uzun süredir demokrasimizin oksijeni azalmakta, demokratik tavır alanları daralmakta, demokratik rekabetin imkanları muhalefetin elinde sınırlı bir imkan kalmış olmasına rağmen meşruiyetten ayrılmadan bu mücadeleyi veriyoruz.
Evet.
Biz de bu nedenle hem ziyaret yaptık hem de yarın 7 Ocak 1946 Demokrat Parti'nin kuruluş yıl dönümü, bir kuruluş yıl dönümü programımız var. Bizatihi de davetiyeyi kendilerine ilettik.
Şimdiden kutlu olsun da diyelim. Bu arada ziyaretler demişken Cumhurbaşkanı Erdoğan'la MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli de görüştü. Belki siz de takip etmişsinizdir.
Ve galiba seçim işi var.
Evet, yani oradan ne mesajlar çıktı diye biz de çok düşündük. Beytepe konutunda işte gerçekleşen sürpriz bir görüşme diye de yorumlanmıştı o. Buna dair yeni seçim yasası mı geliyor acaba diye bazı iddialar da, evet, baskın erken seçim mi söz konusu diyorlar.
Baskın seçimi bilemiyoruz. Bir şey görüşmüş olmalılar. Sadece doğum günü ne? Sizin analiziniz ne?
Evet. Evet, ne dersiniz? Baskın seçim var mı? Erken seçim, yeni seçim yasası var mı? Okumamız gerekirse bu görüşmeyi mesela.
Yani tabii Türkiye bir seçim koridoruna girdi. Gong vuruldu deyim yerindeyse. İktidarlar seçimi kendileri için en olumlu iklimde, zeminde, en iyi neticeyi alabilecekleri zeminde yapmak, şartlarda yapmak isterler. İktidarın da böyle bir hesabı var. Yani 40 tane hesabı var. 40'ı da seçimi kazanmak üzerine diyelim. Elbette Türkiye'nin Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde sizin de başta ifade ettiğiniz seçim yasası ile ilgili bir hazırlık olduğu hem MHP cenahından hem AKP cenahından zaman zaman geçmişte ifade edildi. Ama kamuoyunun önüne somut bir teklifle şu ana kadar gelmediler. Muhtemelen anayasaca kısıt dolayısıyla yapılan değişikliklerin ilk yapılacak seçimde geçerli olabilmesi için bir yıllık bir süre lazım. Böyle bir hedeflemeleri var ama bundan daha da önemlisi özellikle son 1-1,5 aylık bu ekonomideki alt üst oluş, Türkiye'de enflasyonun hortlaması, adeta milletimizin, geniş kitlelerin görece daha alt gelir grubunda yaşayan insanlardan başlayarak orta sınıfta dahil fakirleştiği bir süreçle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Yılbaşı akşamı ve akabinde açıklanan enflasyon rakamıyla beraber de çok kısa sürede iktidarın böyle bir sanal bahar havası, bir pastırma yazı diyebileceğimiz böyle bir iyimser propaganda yapabilecekleri bir iklim oluşsun gayretleri var. Ama bunu erişemeyeceklerini şahsen öngördükleri kanaatindeyim. O açıdan çok kısa vadede bir seçim Türkiye'nin gündemine çok getirmek istemeyeceklerdir. Ama bununla beraber şerhimi de düşmek isterim.
Düşünüyorsunuz.
Türkiye'yi kötü günler geride kalmadı. Daha kötü günler önümüzde. Verilere baktığımızda bugün üfeden tüfeğe hala tüketici fiyatlarına yansımamış üretici fiyatlarındaki yüksek enflasyon hepimizi endişelendiriyor. O açıdan iktidarın da bir takım elimizde kalmış son imkanlarla beraber acaba bir kaynak yaratır da geniş kitlelere popülist bir takım politikalarla Anadolu tabiriyle tencerede pişirip kapağında yiyebileceğimiz bir seçimi kotarabilir miyiz anlayışı içerisindeler. Ben açıkçası seçimle ilgili genel değerlendirmem bu istikamette.
Bu arada şu detayı da belki vermekte fayda var. Geçen yıl da yine Erdoğan Bahçeli evinde ziyaret etmiş ve 5 Ocak'ta ziyaret etmişti. Oysa Bahçeli'nin doğum günü de 1 Ocak baktığımızda, yani 5 Ocak'ta değil.
O 1 Ocak biraz tartışmalı. O kuşak dergisi 1 Ocak yazmışlar.
Evet.
<laughs> Biraz onda.
Evet.
Sayın Genel Başkan, ben çok samimi bir soru sormak istiyorum. Şimdi Demokrat Parti baktığımızda tevazunuza sığınarak çok çok kuvvetli bir parti değil yıllardır. Sizden önce de şimdi de. Yani ortayı sarsacak, iktidara aday olacak. Bir zamanların Menderes'in işte Demokrat Partisi değil.
Canlandırmaya çalışıyorsunuz, takdir ediyoruz. Fakat şöyle bir özgül ağırlığınız var. Adınız Demokrat Parti. Müthiş bir özgül ağırlık var. Bugün ne bileyim Saadet'in özgür ağırlığı gibi, Karamollaoğlu'nun özgür ağırlığı gibi sizin de bir özgül ağırlığınız var. Ve Millet İttifakı içinde Demokrat Parti markasının yer alması çok çok önemli özgül ağırlık olarak. Çünkü Menderes adını, Demokrat Parti adını, belki Demokrat Parti adını şimdi siz varsınız uzun süredir anmıyorlar. Çok en fazla merkez sağ siyaset Erdoğan bile yeri geldiğince anıyor. Ben bu yani o günkü Menderes'in bugünkü AKP'ye iltifat edeceğini hiç zannetmiyorum. Sizin bulunduğunuz yerde olacağını zannediyorum. Yani Millet İttifakı'nın içinde Demokrat Parti markasının, sizin markanızın yer alması çok çok önemli. Ama bunu sizin ağzınızdan duymak isterim. Demokrat Parti niye kendisini daha çok ananların değil de Millet İttifakı'nın yanında?
Çok net siyasi partiler tercihlerini ahbap çavuş ilişkileriyle belirlemez. Kurucu değerlerimiz var, parti programımız var. Ülkenin bugün içine düşüldüğü hal var. Biz sadece bugün eleştirmiyoruz. Yani neticede bugün Doğru Yol Partisi, Anavatan ve Doğru Yol Demokrat Parti, Anavatan ve Doğru Yol Partisi'nin birleşmesiyle beraber yek vücut olmuş, tekrar kök hücrede buluşmuş bir damar. Ben 2003 yılından itibaren birinci derecede siyasetin içinde vazifeler yaptım ve bu iktidarın zihniyetine adeta ilk yıllarını şimdi iktidardan ayrılanların bile neredeyse asr-ı saadet dönemi diye yaftalamaya çalıştığı dönemine bile itirazımız var. Çünkü ekonomik olarak da siyasi olarak da devleti ele geçireceğiz diyerek FETÖ'yle yapılan işbirliğiyle ülkenin 15 Temmuz'da bir darbe teşebbüsüne muhatap olmasının yolunu bu döşenen taşlar o günden itibaren attı. O açıdan biz iktidarla ilgili ifade ediyoruz.
Evet.
İktidarın, Sayın Erdoğan'ın, AKP'nin işine geldi mi Menderes, işine geldi mi Özal, işine geldi mi Demokrat Parti, işine gelmedi mi bizden önce ne yapıldı? Meşruiyet ihtiyaçları duydukları anda bu referanslara sayılma ihtiyaçları duyuyorlar. Ama biz bu ölçülerimizle beraber bir şahsi kariyer planı içerisinde değiliz. Bu ölçülerimizle beraber siyasette de bir hasımlık üzerinden değil. Ben de görev aldığım andan itibaren bu ölçülerle bu iktidarın gidişatının yanlış olduğunu ve bugün adeta dört nala felakete gidiyor Hakan Bey Türkiye. Bu noktaya getirilmiş olmasına biz böyle bir vebale, böyle bir yanlışa nasıl ortak olabiliriz? Bugün kendi kurucu lider figürleri de dahil olmak üzere iktidarın bir parti olmaktan çıkmış, adeta bir kişinin fan club'ı haline gelmiş.
Kendi iddialarıyla sınanmış ve kaybetmiş. O böyle bir tabloya Demokrat Parti olarak varlık sebebimiz, iddialarımız, değerlerimiz, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerleri bu çerçeveden bakınca istedikleri kadar dillerine pelesenk etsinler, onlarla yan yana gelme imkanımız yok.
Evet, şimdi baktığımızda ekonomiyle ilgili az önce yine ucundan değinmiştiniz. Onu biraz daha açmak açısından ben şunu da sormak istiyorum. İşte dolar 18'leri görmüşken 2021'in son ayında özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan çıktı bir açıklama yaptı kabine toplantısı sonrası. Sonra 12'lere kadar düştü. Ama şimdi bakıyoruz işte yayınımız öncesinde de baktık 13 seviyelerinde gidiyor ve baktığımızda Merkez Bankası'nın durumu da çok iç açıcı değil aslına bakarsanız. Gültekin Bey siz de biliyorsunuzdur. Rezervi son 20 yılın en düşük seviyesine inmiş durumda. Şimdi böyle bir konjonktürde acaba yani dolar sevinci kısa mı sürdü? Şu anda arkadaşlarım da bir yanda son dakika bilgisi olarak doların durumunu aktarıyor. İşte 13 lira 84 civarında gidiyor. Yani dolar yeniden bir nevi yükselişe mi geçti acaba diye düşünüyoruz. Siz nasıl düşünüyorsunuz durumu, gidişatı?
Merkez Bankası'nın deyim yerindeyse kasanın dibi delik. Bir başka bilgiyi paylaşmak isterim vesileyle sizin televizyonunuzda ifade edeyim. BDDK bankalarla toplantı yapıyor. Başta da ifade ettiğim talimatlı ekonomi programı çerçevesinde, sopalı ekonomi programı çerçevesinde bugün işte 250 milyar doların üzerindeki döviz rezervlerini bankalar kendi ölçeğince Ocak ayının 18'i 20'sine kadar %10'unu bu dövize endeksli mevduat hesaplarına geçirilmesi için adeta bankaların tehdit edildiği, cezayla tehdit edildiği ama yaparlarsa da bir takım muafiyetler sağlamak gibi havuç sopa politikasıyla bankaların üzerinde bir sopa sallanıyor.
Bu bugünkü bir bilgi mi?
Akabinde bir %10'luk daha hedef koyulmuş. O da Şubat ortalarına kadar. Şimdi arka kapıdan satılan dolarların 20 Aralık'ta Sayın Erdoğan'ın sözüyle düştüğünü iddia ettikleri dolar kurunun nasıl arka kapıdan paralar bozdurularak satıldığı eninde sonunda ortaya çıkacaktır. Böyle bir hal varken Türkiye'de biraz evvel ifade ettiğim gibi kendi elinizle enflasyonu hortlattınız, faizleri düşüreceğiz diyerek gösterge faizlerini düşürdünüz ama hangi cepheden bakarsanız bakın ister ticari faizler ister tahvil faizleri kat be kat ötesine çıkmış ve önümüzdeki süreçte Amerikan Merkez Bankası'nın bir önceki yaptığı toplantının tutanakları açıklandı. Oradan da piyasaların erken bir faiz artışına gidebileceği gibi bir endişe var ki dış etkiyi henüz Türkiye görmedi. Onu da görecektir. Böyle bir çerçeveden bakınca yılbaşındaki zamlar ve akabinde açıklanan TÜİK'in ne kadar inandırıcı olup olmadığını hepimiz biliyoruz. Açıkladığı enflasyon rakamıyla bile bu uygulanan politikaları sürdürülebilir olmadığı ortaya çıktı. Ama ben yaptım oldu mantığı içerisinde kendi tezlerinin sonuç bulması için şu an bankalardan sopayla bu döviz hesaplarının bozulması
Bu çok önemli. Gültekin Bey, bunu bir tekrarlayın. Ben bunu açıkçası duymadım. Bu galiba bugünkü bir bilgi size gelen.
yeni bir şey Hakan Bey.
Bugünkü gelen bilgi. Yepyeni bir bilgi. Bunu bir tekrarlarsanız BDDK bankalara döviz mevduatları ile ilgili %10'lu bir şeyler. Tam bir tekrarlarsanız tam bize de bir <laughs> muhabirlik yapmış olursunuz tırnak içinde. Çok önemli bilgi veriyorsunuz.
Bankalarla toplantı yapıyor BDDK.
Bugün
Bankaların uhdelerinde bulundurduğu döviz mevduat hesaplarının dövize endeksli Türk TL'si mevduat hesaplarına geçmesi için adeta ceza vermek tehdidiyle bir sopa sallıyor.
yani dövizden TL'ye geçirin.
Ayın Evet, evet,
Dövize endeksli TL'ye geçirin.
evet.
Bunu teşvik edin.
Merkez Bankası'nın
Bunu teşvik edin. Yoksa size biraz sopa gelir. Dövizde tutturmayın millete.
evet aynen.
Orayı teşvik etmeyin, burayı teşvik edin. Mi?
Evet, aynen böyle bir sopayla beraber bankaları yönlendirdiğini, bankaların da yerel bütün şubelerine bir takım hedefler koyduğu bilgisini edindim açıkçası.
Enteresan, bu yepyeni bir haber.
Bunu da vesileyle paylaşmış olayım.
Evet, bu arada son 2 dakika içerisinde ben şunu da sormak istiyorum. Ek bir bilgi olarak da şunu ekleyeyim. JP Morgan ki dünyanın da takip ettiği yine bir kuruluş, uluslararası bir yatırım bankası. Türkiye'de Mayıs ayında enflasyonun %55'e çıkmasını bekliyor. Hani siz de demiştiniz ya az önce aslında kötü günler değil bizi daha kötü günler bekliyor diye bir nevi onu destekleyen bir tez de diyebiliriz. Böyle bir noktada işte Hazine ve Maliye Bakanı'nın da o gözümdeki ışıltıya bakın dercesine yeni bir açıklaması oldu ki.
Bir de ne o? Hetero vardı.
Evet, onu tam da <laughs> onu soracaktım.
Heteroseksüel mi? Neydi o? Heterodoks.
Ortodoks, evet.
Heteroseksüel biliyordum da bir de heterodoks çıktı.
<laughs> Yok, ona benzer bir başlangıcı var. Ortodoks politikaları bıraktık, heterodoks politikaları zamanı dedi şimdi. Gültekin Bey, bunu nasıl yorumlarsınız? Nedir bu heterodoks politikaları?
Vallahi bu zaten az önce Gültekin Bey'in dediği heterodoks, yani öğreti dışı, bilinenin dışı bir şey.
Yani çözecek mi sorunlarımızı?
<laughs> Bilinenin dışında o da şu, sopa gösterme. Galiba heterodoksun ilk şifrelerinden biri sizin de az önce dediğiniz sopa gösterme <laughs> öğretisi.
Ne dersiniz son bir dakika içerisinde?
Aynen öyle Hakan Bey, tabii. Sayın Erdoğan kendi siyasi kariyerinin belki de en kötü siyasi kadrosuyla, en kötü bürokratik kadrosuyla çalışıyor. Şimdi iki isim vererek mukayese yapalım. Yani eski Merkez Bankası başkanları Türkiye'nin uluslararası piyasada da kredibilitesi olan insanlardır. Hem akademik kariyerleriyle hem...
Son cümlelerinizi rica edeceğim Gültekin Bey. Evet.
Evet, söylüyor.
Anlayamadım tam.
Evet, bir iki cümleyle alalım. Reklam arasına gideceğiz diyor. Gizem'i de sıkıştırıyorlar rejiden.
Öyle mi peki?
<laughs>
En kötü kadrosuyla çalışıyor. Yani Sayın Kavcıoğlu'nu Rüştü Saracoğlu'yla mı, Sayın Rüştü Saracoğlu'yla mı mukayese edeceğiz? Yani Sayın Nebati'yi Adnan Kahveci'yle mi mukayese edeceğiz?
Durmuş Yılmaz.
Tabii bir çaresizlik var. Adeta Allah'ın bu asırda bu millete hizmet etmekle görevlendirdiği biri var. O mutlak hakikatin de temsilcisi. Ekonomistim diyerek ortaya konulmuş bir takım hezeyanları tez haline getirerek 84 milyon üzerinden kumar oynanıyor sadece.
Evet.
Bu aşamada bunu ifade edeyim.
Evet, çok teşekkür ederiz Gültekin Bey, Flash TV ekranlarında olduğunuz için.
Yarınki kuruluş yıl dönümümüz şimdiden kutlu olsun tekrar.
Evet, Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal bizlerleydi. Bir kez daha çok teşekkürler.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Şimdi kısa bir ara vereceğiz değerli.